Merhaba. Sürekli bize yapılan bir eleştiri var. Röportajlarda neden hep olumsuzlukları soruyorsunuz? Neden iyi şeyler sormuyorsunuz? Ben de bugün vatandaşa bugüne dair iyi bir şeyler anlatır mısınız? İyi bir şey var mı diye soracağım. Tabii hemen anımsatmak istiyorum parantez içerisinde. Biliyorsunuz kur korumalı mevduata son verildi ve bu Türkiye'ye tam altmış milyar dolara mal oldu. Bir de İmamoğlu'nun içeriye girmesinden sonra harcanan paralar var. Onu da üzerine ekleyin. İyi bir şeyler konuşalım diyoruz. Bakalım vatandaşlara iyi bir şeyler konuşalım derken neler söyleyecekler, neler anlatacaklar. İbretle izleyeceğinize eminim.
İyi bir şey yok ki.
Yok mu?
Yok.
Vallahi mı?
Yok, ne var ki?
Hiç iyi bir şey yok mu abi?
Yaşamak güzel. O kadar.
Yaşamak ayrı mesele.
Başka bir şey yok.
Yaşamak güzel ama sağlıklı, huzurlu ve ay sonunu getirirken kara kara düşünmeden yaşayabiliyor musun?
Ya, ya, yapacak bir şey yok ona.
Ha? Yapacak bir şey yok mu?
Var mı?
Niye? Ülkeyi yönetenler var. Onlara buradan seslenebilirsin mesela.
Arkadaş, emekliyim.
Emekli misin? He?
Kim değiştirecek onu? Bizim koyunlar mı?
Niye değiştiremezler mi?
Yani yok. Bunlara önüne bir çuval ot ver, yine otlasınlar.
Otlasınlar diyorsun.
Öyle abi.
Bu şeyi biliyorsun değil mi? Kur korumalı, kur korumalı mevduat vardı.
Evet, biliyorum, biliyorum. He.
Mehmet Şimşek iptal etti ve altmış milyar dolara mal olmuş.
He.
Bak altmış milyar dolar.
Evet. Doğru.
Bir de Mart ayından bu yana İmamoğlu içeri alındı. Oradan harcanan paralar var. Bir de onu ekleyelim. Bunlar kimin parasıydı?
Evet. Senle benim.
Hı. Kime gitti bunlar? Kimin cebine girdi?
E, gitti işte.
Acaba birileri yeter dedi, doydu mu? O yüzden mi kapattılar bu mevduatı?
Doymaz, doymaz. Do doyar mı?
Doymazlar mı? Aha.
Siz, sizce doyar mı?
Sana soruyorum sen.
Doymaz.
Aha. Ya Allah aşkına bir iyi bir şey söyle be. <laughs> Yok diyorsun.
Ya ne diyeyim ki? İyi, iyi olan bir şey yok ki. Var mı?
Yok diyorsun.
İyi olan bir şey yok hemşerim.
Sen peki kulağına sorayım. Oy verdin mi daha önce AK Parti'ye, Erdoğan'a?
Verdim.
Verdin ha.
Verdim.
Bundan sonra?
Yok.
Niye?
Vermeyeceğim öyle.
Vermeyeceğim diyorsun.
Yok.
Umudu var mı peki? Şöyle bakınca ileriye doğru. Gerçi ileri böyle oluyor.
Ya bak.
Her taraf ileri.
Bak ben sana bir şey demiyorum hemşerim.
<laughs> Ha.
Bizim insanları ne kadar olursa olsun bugünü yaşıyor. Yarını kimse düşünmüyor.
Anlık diyorsun.
Anladın?
Anlık. Saldık çayıra.
Avrupa Avrupa'ya uyduk. Yaşınız kaç? Avrupa'ya uyduk da.
Tamam ya, muhtemelen aynı jenerasyonuz ya.
Ya, yani.
Ha, ha.
E bak bu insanların halini görüyor musun?
Ha.
Avrupa'ya bizi uydurdular hemşerim.
Diyor ki bak kameraman diyor ki sana yumurtaları bedava mı verdiler diyor.
He. Vallahi bedava vermediler annem. Tayyip adama bedava yumurta vermez.
Ama Tayyip yumurta vermiyor.
İşte vermez. O vermez. Karnımızı doyuralım da.
Ha.
Doyuramıyoruz vallahi.
Şimdi Bilal istersen bana bırak ya, bana bırak.
Tabii öyle bak da nereden?
Ben ben de sana yapıyorum.
Ha, kırmızı evde tavuğu alalım.
Bir dakika dur. Sen sen şimdi bir dakika arkadaşlar.
Tavuğu alalım.
Bilal'in dur ablacığım dur müsaade edersen.
Ha.
Şimdi kameraman oradan lafa lafa girdi. Kendisi sürekli kırmızı et yiyor ya, sana soruyor. <laughs> Sanki kendisi sürekli kırmızı et yiyormuş gibi.
Ha. Ha.
Güzel ablacığım, bizi hep eleştiriyorlar.
Ha.
Diyorlar ki ya hiç mi iyi bir şey yok? Ondan niye söz etmiyorsun diyorlar. Ben de soruyorum. İyi bir şey yok mu ya?
Yok.
Vallahi mı ya?
Gerçekten önceden bizim sadece şeyimiz e, şeylerden çalışanlardan Fazla maaş alıyorduk.
Hı.
Şimdi emekliler sıfır oldu. Emekliler aç kaldı.
Aç kaldı diyor.
Aç kaldı, açız. Gerçekten açız.
Gerçekten açız diyorsun.
Gerçekten açız.
Hı.
Yani bu, bu var ya bu artık gitsin yani başımızdan.
Ablacığım sen gitsin diyorsun ama o gitmek istemiyor.
Gitmek istemiyor, yapıştı koltuğa.
Hı.
Yapıştı. Gerçekten yapıştı.
Şimdi aday olmak istiyor. Aday olursa seçer mi bu millet?
Seçmez. Ben artık ona var ya günahımı vermem.
Günah verdin mi daha önce?
Daha, daha önce verdim ama şimdi günahımı vermem.
Ha.
Eğer sekiz yıl öncesi asgari ücretle aldığın yumurtadan, aldığın sütten, aldığın peynirden, aldığın ekmekten bugün daha az alıyorsan bize oy verme.
Hiç mi iyi bir şey yok ya? De ki şöyle vallahi hiçbir şey yok ya.
Yok, hiçbir şey yok. Hastaneleri yaptı yaptı ama hastaneleri randevu almamız üç ay sürüyor. üç ay sürüyor, alamıyoruz biz. Bizim gibiler hiç alamıyor.
Bilmiyorum, emeklisin.
Emekliyim.
Ev kendinin mi?
Ev kendimin ama on dört milyon maaş alıyorum, bana yetmiyor. Bir tane de çocuk var.
E, enişte? Enişte yok mu?
Enişte yok.
Ha, Allah rahmet etsin.
Ha.
Anladım.
Ya.
Ama böyle diyorsun. Bak diyor ki kameraman şükret diyor, nankör olma diyor.
Ha. Ha, nankör olma. Olma nankör, işte böyle. Ha, ben manda kaymağı yiyorum bir de.
Ya Bilal trollüyorsun resmen ya. Ne diyorsun abicim?
Manda kim buldu ki kaymağını da yesinler.
Gel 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 böyle gel böyle böyle. Bak abi de diyor ki, diyor ki yanımda dur, şurada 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 dur, şöyle şöyle.
Duracağım, duracağım ha. Nerede? Hangi
Dur teyzeciğim, gidiyor mu? Bak sağ ol sağ ol, Allah'a emanet, sen de emanet ol.
Hadi Allah'a emanet olun. Ha.
Şimdi YouTube'da S N D T V.
Hangi kanaldır?
S N D T V.
Seneler T V. Peki bir translate gidiyor mu?
Ne?
Translate gidiyor mu? Yani millet bakabiliyor mu bu bir işe?
Bakıyor bakıyor, bakmaz olur mu?
Ya çok yalda diyorlar da ona göre diyorum.
Tabii tabii. Yok yok yok.
Bak abi diyor ki manda da diyor, mandayı kim bana ver.
Ha, dur dur ben tutuyorum ben sen bak.
Mandayı kim buldu ki kaymağını da yesinler hele.
Ama reis yiyor. Manda yoğurdu, Medine hurması.
Bak reisinden işiniz olmasın. Yani bugünümüze şükür.
Tamam.
Ama ama ki şimdi gençlerimiz okuyor bak gençler de hepsi görüyor musun?
Ya bak gençler hepsi dondurmayı alıyor bak.
Çoğu.
Yalayın bakayım dondurmayı.
Bak yesin, yemesin, yesin yemesin onun, onun aidiyeti yoktur.
<laughs>
Çoğu ben de üniversite mezunuyum ama gençlerin çoğu da üniversite mezunudur.
Ha, üniversite mezunusun.
Ama iş bulamıyoruz.
Şimdi neden?
Neden? Şimdi buradan mı? Neden? Bak dinle.
Ya şöyle bir gelsene.
Neden? Sen güzel çek. Şey etme.
Güzel çek, güzel.
Neden? Bak diyorum.
He.
Neden? Sebebini diyorum. Azeri değilim ben.
Bir dakika, üniversite mezunu muyum?
Ben Türk'üm. Aksal değilim. Türk oğlu Türk'üm.
Ne, tamam Türksün ya, Türk.
Ha, dinle beni.
Bilal karıştırma ya. Ya Bilal bir dakika.
Tarihini de bilirim.
Bak çok trollüyorum bugün ha.
Sen değilsin Türk ama beni ilgilendirmez.
Dinle dinle. Dinle dinle. Beni dinle. Beni dinle.
Bak neden?
Dur bir dinle. Ben sorumu bir sorayım şimdi.
Ha, ha sor.
Bugünkü sorum ne biliyor musun? Hep bizi eleştiriyorlar. Diyorlar ki hep olumsuzlukları soruyorsunuz. Biraz da iyi şeyler konuşun. İyi bir şey yok mu ya?
İyi bir şey dahili siyasette mi, harici siyasette mi?
Var mı iyi bir şey? Ülkemizin geldiği durumdan.
Ülkemizin geldiği durumu önceki durumdan bir dakika izah ediyorum da.
İyi bir şey var mı? Tamam soruyorum.
Önceki durumdan indiki durumu insanlardan soruşuyorum, mukayese ediyorum. Önce yani on sene ileri E, bir işlediği günlüğe yani yevmiyeye bir insanlar çeyrek altın alıyormuş, yemeğe ekmek parası kalırmış. Şimdi işlediğin para ne çeyrek altın hiç ekmek alamıyorsun.
Şimdi
Bu kadar yek, yek, natural.
işte demek ki iyi bir şey yok mu? İyi bir şey, iyi, iyi bir şey. Diyor mu?
Başka bir şey ister misiniz benden?
Yok, iyi bir şey yok mu?
İyi bir şey var yani insanların sakitliği, emin amanlık. Yani harici siyasette ilerleyişimiz yok.
Tamam, teşekkür ederim. Ülkemizin bugün geldiği durumda hiç mi iyi bir şey yok diye soruyorum.
Elbette vardır ya.
Mesela
Yani şunu söyleyeyim, Allah bize cennet gibi bir vatan nasip etmiş. Onun üzerindeyiz. Üstünde bir takım aksaklıklar olabilir. Hükümetler e, şey yapabilir, yamuk yapabilir ama devlet ayaktadır. Hükümetler geçişli, e, geçicidir. Halkın bilincine inanıyorum. Umutsuz değilim. Zaten umutsuz olmak bir aydına hiç yakışmaz. Bütün bunlar aşılır ve mutlaka biz arzu ettiğimiz bir düzene kavuşuruz gibi geliyor bana.
ne zaman?
Vallahi ne kadar aklımız, mantığımız varsa o zaman.
Aha. Ama biliyorsun Erdoğan anayasayı değiştirmek ya da erken seçim kararı aldırıp yeniden aday adaylığını uzatmak istiyor.
Ya o kendi isteği olabilir, on, ya o hayır, onun kendisine göre bir takvimi olabilir.
Koltuğunu, koltuktaki şeyini uzatmak istiyor.
Ama şimdi nasıl yukarıdakinin planı bizim planımızı bozuyorsa halkın planı da başkasının planını bozar.
Var mı o? Bu halkta o dirayet var mı? O güç var mı?
Var var. Sen merak etme, var. Bizim halkımızın bir özelliği var. İyice bıçak kemiğe dayanıncaya kadar sabreder.
Ha.
Ama bir kükrerse tekbir Allahu Ekber. Hadi yok.
Peki ya bıçak falan kemiği de, deldi diyor artık.
Efendim?
Dayanma falan kalmadı, deldi ya.
Demek ki daha, daha tam delmemiş demek.
Tam delmemiş.
Delmemiş daha.
Peki ya.
Olumsuz konuşmaya hiç gerek yok. Her şey ortada.
Ha.
Ne geçim olur mu canım ya?
Nasıl, iyi mi? E iyi bir şey konuşalım istiyorum ben de.
Hala ha. Yani yani. İnşallah iyi olacak.
Olacak mı? Nasıl olacak?
Güzel olacak her şey.
Kim yapacak bunu? Kim düzeltecek?
Ha? Valla bunların ikisinde kim olursa olsun.
Gider mi? Bir dakika, Erdoğan gitmek istemiyor ama.
Gider. Gider. Gider abi.
Gitmek istemiyor Erdoğan.
Ha?
Erdoğan gitmek istemiyor.
O tenekeye bağlayacağız ama.
Sorayım mı?
Bilmiyorum, olaya hakim değilim şu anda.
Vallahi şimdi olay olay şu.
Su.
Bizi sürekli eleştiriyorlar.
Olay.
Diyorlar ki hiç mi hiç mi olumsuz bir olumlu bir şey yok. Hep olumsuzlukları soruyorsun diyorlar. İyi bir şey yok mu?
İyi bir şey şudur. Her gün her gün şüpheli kalkıyoruz yani.
Ha. İyi bir şey mi bu?
İşte cevaplayın işte.
<laughs> Ha.
Her gün şüpheli kalkıyoruz.
Ha.
Gençlerin ümidi yok.
Ha.
Gelecek belirsiz. Daha
Bu diyorsun.
daha detaylar vardır da aklımıza gelebilecek.
Ha. Ee, ne olacak peki? Nereye kadar gidecek böyle?
Ne olacak? Düzeltene kadar gidecek böyle.
Kim düzeltecek?
Ben.
Bak gençler diyor ki ben düzelteceğim.
Ben düzelteceğim abi.
Nasıl düzelteceğim?
Nasıl düzelt? Açılım yap işte bak.
Evet abi.
Ha, nasıl?
Tarlalar ektireceğim. Ta- tarıma, tarım bir ülke yapacağım.
Tarlalar ektireceğim. Tarıma yatırım yapacağım. Tarım ülkesi olmamız lazım.
Evet abi.
Bak görüyor musun?
Evet abi. Evet.
Çözümü buluyor.
Evet.
Ha.
Bir de fakir fukaraya yardım edeceğim.
Ha. Ha.
Evsizlere yardım edeceğim abi.
Şimdi fakir fukaraya yardım edeceğine fakirleri ortadan kaldırsan, mesela fakirliği bitirsen daha iyi olmaz mı?
on kişi zengin olsa.
Değil mi?
on kişi zengin olsun.
İşte dernek dernek kuracağım, dernek.
Fakirlik kalmasa hiç.
Herkese yardım edecek bir dernek.
Bir de Serdar Hoca kanat alırsa takıma çok
Ya oğlum lan siz oğlum hasta
Bırak konuya girme.
abi.
mısınız ya? Futbol mu bizim derdimiz ya?
Abi futbolla lazım.
Bak abi diyor ki her sabah şüpheyle kalkıyoruz. Sen Serdar Hoca bilmem ne falan filan.
Abi bu kuzu kuzu aynı
Öbür tarafta
Vallahi bizim
kafalı.
Fenerbahçeli Ali Koç gitsin diyor.
bizim derdimiz, bizim derdimiz on kişi zengin olsun. on kişi zengin olsun.
Toplum, toplum.
Evet abi.
Yüzde doksan sıfır olsun.
Ha.
Evet.
Bizim derdimiz odur yani. Hepimiz buna tarafız.
Futbolla
Evet abi.
Bak.
uyutuyorlar, farkında değilsiniz. Bak Galatasaraylısı, Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı, Bursasporlusu.
Bak. Bak. <laughs>
Abi
Derdimiz bizim ülke ülke.
Hepimiz tarafız.
senelerdir böyle herkes koyun gibi. Sabah yedide kalkıyor gidiyor, akşam yedide evine geliyor. Ondan sonra ben niye bir şey beceremedim diyor. Sen niye bir şey beceremediğini biraz sorgulasan neden böyle olduğunu anlayacaksın.
Abi neden öyle biliyor musun?
Neden?
Abi koyun gibisin. Çobanı koy başına, nereye gidersen oraya gidiyorsun. Başka bir açılımı yok ki.
Abi bu neden böyle biliyor musun? Her sabah işte makarna veriyorlar ondan.
Öyle mi?
Tabii öğlen,
<laughs> Yok canım, yok.
Ya makarnaya geçtim.
sabah öğlen akşam makarna.
Makarnayla alakası yok. Adam evinde aç yatıyor. Yan komşusu diyor ben böyleyim diyor.
Sen okula gidiyor musunuz? Okula gidiyor musun?
Ben
Okula gitmiyoruz abi, çalışıyoruz.
Niye?
gitmiyorum abi.
Niye?
Ben okulu bıraktım da on dört yaşındayım. Ben şu an yirmi bir yaşındayım.
Gücümüz yetmedi abi.
Niye peki?
Ben sırf aileme ders olmak için çalışıyorum.
Ben de abi.
Ben on
Bak ciddi
Vallahi
iki yaşında
söylüyorum.
çalışıyorum.
bıraktım abi.
Tekstilde çalışıyorum. Yok abi üç yıldır gitmiyorum.
Benim sekizinci sınıf terk.
Hatta bak bu da gitmiyor, bu da gitmiyor arkadaş.
Ben on iki yaşında bıraktım okulu.
Bu çocuk niye okumuyor? Bu çocuk peki niye okumuyor?
Soruyor mu, okuyor musun? Yok.
Yok abi.
Sen niye okumuyorsun?
Herkes herkes evine bir destek olmak için çalışıyor.
Abi aileme destek olmak için.
Tamam, sen Beşiktaş, sen Galatasaray, sen Fenerbahçe, tamam ülke kurtuldu.
Bak abi <laughs> yemin ederim.
<laughs>
Hani, hani hayal gücü ama hayal gücü var mı?
Trabzon.
İleriye yönelik bir hayal gücü var mı?
Abi hayal gücü
He?
Plan
olsa ne olacak?
Ya.
plan program sistem plan.
Evet işte onun devamı işte böyle gelecek.
Hayal var da abi.
<laughs>
Bak abi bu beş kişinin babamız yok, yemin ederim yurt dışına gittiler bize yardım et.
Şimdi sordum ki abiye, bugünkü sorum şu, hiç iyi bir şey yok mu diye soruyorum. Hep eleştiriyorlar ya bize. Bize diyorlar ya hep kötüleri, olumsuzlukları konuşuyorsun. Ben de diyorum ki bugün iyi bir şey konuşalım.
Tamam ben de onu diyorum. Sen bizim önümüze iyi bir şey sun ki biz de iyi bir şey konuşacak duruma gelelim.
Var mı iyi bir şey?
Ha sunsun.
Bir dakika bitirsin.
Söylesin bak, söylesin.
Yani sen bana iyi bir şey sunuyor musun ki?
Sen ne dedin?
Dedim abi babam bize yardım etmek için yurt dışına kaçtı. Hepimize kaçtı, gösteririm inanmazsan fotoğraf var.
Kaçtı.
Hepimizin bu grubun komple. Bize durum kötü, o yüzden okulu bıraktım aileme destek olmak için.
Baban nerede?
Hollanda'ya gitti.
Hollanda'ya kaçtı.
Evet bunun da gitti, şu ikisinin de.
Öyle mi? Sizin de mi babalarınız gitti?
Evet.
Sizin de mi?
Evet abi.
Allah Allah.
Benimki
E sizin
Abi kötü.
burada abi.
imkanınız olsa gider misiniz?
Abi benim imkanım olsa yanlış anlama beş dakika burada daha durmam. Vallahi beş dakika daha durmam.
Abi vallahi durum yok. Yani kötü bir şey değil ki bu.
Ya.
İyi bir şey konuşacağız dedim ama.
Total total sıfır mı çıkıyor yani?
Bir şey yok ki abi konuşalım.
<laughs>
Abi sen yok, sen burada sadece bizde şurada kaç kişi çevirsen aynısı olacak. Adam diyecek sen ne konuşuyorsun diyor, ne anlatıyor?
Ama bir tek var. Bir tek bir tek en büyük şansımız nedir biliyor musun?
Yaşıyor olmamız var. Bir tek şansımız o var.
Abi yaşıyor olman nereye kadar var?
Hı, yaşıyor olmamız var işte ama nereye kadar?
Abi ne- boşa, boşuna yaşıyoruz abi. Ben yirmi otuzuma kadar çalışacağım, daha ev alamayacağım mesela. Bu durumdayken.
Ben yirmi bir yaşındayım. Ben altı yedi yıl sonra evleneceğim diyeceğim. Ben bugün çalışıyorum. Ondan sonra o bu cart curt her yere koşuyorsun değil mi? Peki sen evladın bir gün evleneceği zaman ona koşamayıp ya da destek olamadıktan sonra senin çalışmanın bir anlamı kaldı mı sana?
Kalmadı.
Benim demek istediğim bu. Şimdi ben bu kadar şeye...
Çalışıyorum çalışıyorum bir sonuç yok ortada.
Ha benim demek istediğim o.
Sonuç sonuç yok.
Sen oy verdin mi daha önce AK Parti'ye?
Olmadı. Hiç vermedim.
Vermedin. Niye? Niye vermedin?
Niye?
Bak o kadar yol köprü yaptı, havaalanı, hastane.
Çünkü benim vizyonum ayrı. Bazı değerleri, bazı değerler parayla satın alınamaz. Verilen, sunulan tepsiyle sunulan hediyelerle satın alınamaz. Şöyle bir söz vardır Atatürk'ün. Ee, benim kahramanlarım diyor, vatanı için değerlerinden ödün vermeyenlerdir diyor. Bir sözü vardır.
O kahramanlar şu an senin
Ha.
Benim oğlum.
sırtını devirmek için her şeyi yapıyor abi.
İşte.
O kahraman kalmadı.
İşte. Öyle.
Sen şu kadar genci bir araya topla bakayım hangisi senin dediklerini savunuyor. Benim demek istediğim bu. Bugün bir genç kalkıyor abi. Gidiyor sağa sola bir şey çatıyor. Ondan sonra selamun aleyküm hapse düştüm diyor. Niye? Sen bu çocuğa bu yolu verirsen o çocuk o yoldan her zaman devam edecek.
Bak bizde şu vardır. Bizde her zaman kolayı tercih etmek var.
Abi kolayı tercih etmek.
Zor olanı tercih edersen kazanırsın hayatta.
Ben zor yolu tercih ettim Allah'a şükür.
He, ben iki, iki, iki daha dört.
Çalışıyoruz ama olmuyor abi.
He, bir şey de.
Soralım abime.
Hangi kanal sizindi?
YouTube'da Sen Ne Dersin kanalına.
Sen ne dersin?
Abone olabilirsin bedava. Abicim bugün iyi bir şey var mı diye soruyorum ya ülke.
Var abi, hepsi, hepsi ya.
Söyle abi bir dakika bir dinleyelim abi bak.
Hepsi ya.
Ha.
Hepsi ya abi.
Ne mesela?
Abi kim hangisi gelse, hangisi gelse hepsi aynı bok.
Yok bir dakika bak bak.
Ha, hepsi aynı bok.
Aynı bu.
Ha, aynı bok.
İyi ne o pe? İyi ne peki? İyi.
İyi bir şey yok abi. Ha.
Az önce var dedi. <laughs>
Abi yok. İyi bir şey yok. İyi bir şey yok. Ha, C H P'si gelse de aynı. AK Partisi de gelse aynı. Kim gelse gelsin. Abi kim gelse gelsin. Kim gelse.
C H P en son ne zaman geldi biliyor musun?
Ne?
C H P en son ne zaman?
Ne? İki, iki, iki bin yok. doksan dokuzda geldi. iki bin.
doksan dokuzda C H P yoktu ki.
Abi kim vardı?
D S P vardı.
D S P K aynı. Aynı parti.
D S P'nin yanında kim vardı?
Abi sen dur. seksendeki seksen, seksen, seksen dörtte kim vardı? C H P vardı.
Şey, Özal
Kız,
De Demirel vardı.
vardı. Özal.
abi dur.
Yok, Özal sonra geldi.
Abi o zamanki biz ben ben, ben gençlik zamanını ben hepsini biliyorum.
Demirel vardı.
Kıtlık vardı. Seçim oldu. Kıtlık vardı. Yağ yoktu. Petrol yoktu. Bir seçim oldu. Bir kişiye de bolluk oldu. Nasıl oldu bu?
Nasıl oluyor bu? Nasıl oluyor?
Nasıl oluyor? Hep üç, üç kağıtçı.
Kim yapıyor bunu kim?
Siyasetçiler yapıyor. Abi Kur'an okuyorduktu. Camiye gidiyorduktu. Kur'an okuyamıyorduktu.
Nasıl okuyamıyordun ya? Vallahi benim benim annem de okuyor, hepsi okuyordu yani.
Okuyamıyorduk abi. seksende abi. seksende okuyamıyorduk abi. Geliyordu jandarma. Bizi götürüyordu.
Kim götürüyordu?
Jandarmada.
Nerede götürüyordu? Nerede? Nerede?
Camiye.
Camide götürüyordu.
He.
Ha, abi yok iftira etmiyorum.
Abi iftira atma.
Doğru yaşadım şu.
İftira atma ya.
Ben yaşadım şu konuşuyorum abi.
seksen öncesini söylüyor arkadaş.
seksen öncesinde.
Sek,
seksen ne diyorum abi?
Can,
Ben sek...
o,
seksende.
Ha.
o dev sol, dev genç, sağ
Ha.
İyi de bak diyor ki jandarma geldi götürüyordu diyordu.
sol çatışmanın olduğu zaman.
Götürdü. Beni beni götürdü.
O, o dönemleri söylüyorlar.
Ben yaşadım. Yaşadım şeyi söylüyorum.
Sen yaşadın, seni götürdüler.
Ha, ben götürdüler.
Götürdüler. Niye Kur'an okuyorsun diye.
Tabii. Ha, camide, camiye gidin hocaya da götürdüler.
Nerede Türkiye'de?
Ha, doğru konuş.
İyi bir şey var mı diye soruyorum. İyi bir şey var mı abi?
İyice bir şey var. Topumuz, silahımız, her şeyimiz var Allah'a şükür.
Var. Ekonomi nasıl?
Neyimiz, ekonomimiz de iyice.
Ne?
Allah eksik etmesin dediklerinize yani. Ama bu bu ülkede böylece elden gidiyor yani.
Siz devleti kötülemek istiyorsunuz siz. Doğrudan doğruya devleti kötülemek istiyorsunuz.
Şey abicim tek kelime devletle ilgili bir kelime çıktı mı ağzımızdan?
Tamam. Yok yok.
Bak niye bana iftira atıyorsun?
Tamam.
Ben iyi bir şey var mı diye soruyorum. Sen diyorsun ki devleti kötüledin diyorsun.
Yok. Siz devleti kötülemeyin.
Niye bana iftira atıyorsun?
Ben yakışıyor bana.
Yakışıyor mu sana? Müslüman adama iftira yakışır mı?
Ula, <clears throat> zaten bilmiyorsunuz ya.
Yakışır mı Müslümana? İftira atıyorsun ya. Burada devleti kötülediğimiz bir kelime çıktı mı?
Ben iftira yap.
Abi gelin, gelin hepsi, hepsi hırsız abi.
Kötülemek için dolaşıyor.
Gelin hepsi hırsız.
Ne için dolaşıyor?
Ya iyi bir şey söylüyorum. İyi bir şey var mı diye anlat bana.
He.
Dayı, dayı en son ne zaman tatile gittin?
İyice her şey var. He.
Şöyle eşinle çocuğunla. En son ne zaman gittin?
Ben git, gitmem.
Abi, abi kat,
Tatile işim yok benim.
E, gidemezsin zaten, cebinde
tatile hepsi.
Gidemem. Ne, neye gideceğim neye?
para yok burada. Karnını doyuramıyorsun. Neyle gideceksin?
Niye karnımı doyuramıyorum ki?
Millet, milletin yaşması ülke ülke geziyorsan burada e, gidecek yer mi bulamıyorsun?
Allah daha çok versin. He.
Yani savunuyorsun da zaten bunlar sizin yüzünüzde oldu başımıza gelen.
Ben, ben, ben her şeyden memnunum.
Sana sorayım abicim, iyi bir şey var mı diye dedim.
İyi bir şey yok yok abi. Ama herkes de burada diyor ki imkanım olsa yirmi dört saat durmam kaçarım. Yani gerçeği budur. Bu, bu diyenlerin tu, ya tuzu kuru ya da AK Parti'de şey var, geliri vardır. Başka bir şey yok. Yani iki kere iki dört.
Ama bak ben bunu sordum. Abi diyor ki devleti kötülüyorsunuz, işiniz gücünüz devleti kötülemek ya.
Ya abi, abinin demek ki ya tuzu kurudur ya da oradan geliri vardır.
Öyle bir şey mi var ya?
Başka bir şey yok.
Benim bir gelirim varsa insan değilim.
Tamam.
Benim ne gelirim olacak?
Ya o zaman neyi savunuyorsun güzel abicim?
Yani niye savunuyorsun o zaman?
Neyi savunuyorsun?
Yok, ne, ben, ben de, devletimden memnunum.
Bak be, beş
Ablacığım konuşacak mısın?
Benim devletimden her şeyimden
tane savun, on tane
İyi bir şey var mı diye soruyorum.
memnunum.
Hep bizi eleştiriyorlar ya, kötü konuşuyorsun. İyi bir şey var mı?
Var tabii.
Söyle ablacığım, neymiş iyi bir şey?
Hamdolsun çok iyiyiz.
Ne, ne var ablacığım?
Hay ne yapıyorsunuz siz?
Ekonomi nasıl?
Provokatörlük yapıyorsunuz ya.
Al işte, al, provokatörlük yapıyorsunuz diyor.
Aynen valla.
Ne, ne provokatörlüğü yapıyorum ablacığım? Sen kendin geldin. Bak şu anda ben sana iyi bir şey var mı diyorum. Ben de iyi bir şey söyle diyorum.
Kötü bir şey var mı söyle?
Ekonomi diyorum, ekonomi. Ekonomi nasıl, iyi mi?
Çok güzel.
Tamam. Ekonomi iyiymiş. Ekonomi iyi mi?
Tamam.
Ekonomi iyi mi?
Kaymak gibi, kaymak, kaymak.
Bana göre hiç iyi değil.
Batmışız.
Ekonomi iyi.
Vatandaşa göre hiç iyi değil.
He?
Bu vatandaşa göre hiç iyi değil.
Ekonomi iyi mi abicim?
Allah Allah.
Geçsene abla onu sen. Senin durumun iyidir ama herkesin durumu iyi değil.
En başta mutlu insan var mı?
Ha.
Mutlu insan var mı aramızda? He?
Soralım hemen, burada çift var. Mutlu insan var mı diye soruyor. Mutlu insan var mı diye soruyor. Suriyeli misiniz?
Yok, Türk'üz.
He tamam da mutlu insan var mı diye soruyor.
Mutluyuz Allah'a şükürler olsun.
Tamam mutlusunuz.
Aha.
Allah daha çok mesut etsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Mutsuz insan var mı acaba?
He?
Mutsuz insan var mı?
Var ablacığım, orada konuşuyorlardı mutsuzlar.
Hayır, mutsuzlar yok.
Ekonomi nasıl ablacığım, ekonomi?
Süper.
Süper ekonomi.
A V M'lere git bak.
Hemen soralım.
Hayır, A V M'lere git bak, çıtır çıtır alışveriş yapıyor.
Ölçü bu mu ablacığım? Ablacığım o mu çözüm bu mu? Şey bu mu?
Sizce sözüm ne peki?
Ablacığım çözüm çözüm ekonomiyi düzeltmek.
Çözüm ne sizce? A, ekonomiyi burada konuşarak mı düzelteceksin?
Şimdi sana bir şey mi söyleyeyim? Bak şöyle bir bilgi vereyim. Mehmet Şimşek kur korumalı mevduatı kapattı. altmış milyar dolar zarar etmiş hazine. Ne kimin cebine girdi bu para?
Aa, devletin cebine mi girdi?
Hayır kim? İşte devletin cebine girmedi.
Tayyip Erdoğan'ın cebine mi girdi?
Hayır kimin işte ben de soruyorum.
Benim cebime mi girdi? Herkes şu anda çalışıyor, dolu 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 harcıyor.
Senin de girmedi, birilerinin cebine girdi ablacığım. Tayyip'i mi savunuyor?
Hayır, Tayyip'i savunmuyorum.
Ekonomi iyi diyor, ekonomi iyi diyor.
Şu anda ekonomiyi savunuyorum. Sen Tayyip'i mi suçluyorsun?
E kim? E, ablacığım Tayyip ekonomist benim dedi.
Kim suçlu? Şu anda git marketler tıklım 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 tıklım. Hiç kimsede para yok değil. Herkeste para çok.
Bunu dinle kandırmışlar. Bunu anlatamam.
Seni neyle kandırmışlar? Satılmış.
Sen satılmış mısın? Bak ne diyor abla.
Seni neyle kandırmışlar? Satılmış. Sen evet.
Satılmış mı diyorsun ana? Ablacığım Erdoğan.
Beni dinle kandırmışlar. Burası yüzde doksanı Müslüman bir ülke. Dinle kandırmışlar ne demek?
Ablacığım din insanın seni ilgilendirir, başkasını ilgilendirmez.
Öyle söylüyor ya.
İnancın seni. Olabilir, birilerini dinle kandırıyorlar. Çünkü siyasetçinin biri mitinge Kur'an'la çıkmıştı biliyor musun? Bu ne oluyor?
Kur'an. Hayır, öyle Kur'an'la çıkılmak çıkmamak o Kur'an alet değil. Hiç kimseye alet değil.
Ama yaptı işte. Sayın Erdoğan bunu yaptı.
Hayır, Erdoğan zaten Erdoğan bir şiir söyledi diye adam hapse attınız.
Ablacığım bak az önce bir söyledim. Kur'an'la mitinge çıktı Erdoğan.
Adamı hapse attınız bir şiir söyledi diye. Bir şiir söyledi.
Kur'an'la. Kur'an'ı alet etmiş olmuyor mu dini?
Kur'an'ı alet etmiyor. Adam zaten hareketleri Kur'an.
Ablacığım Erdoğan, Erdoğan ekonomistim ben dedi. Milli paramız sürekli değer kaybediyor ve fakirleşiyoruz, farkında değil misiniz?
Daha, bu bütün ülkelerde var bu kriz.
Ha bütün ülkelerde.
Okumasın mı Kur'an?
Okusun ya, okusun.
Okumasın mı?
Okursa kendine.
Komünizm olsun.
Niye komünist olunca kötü mü oluyor?
Hayır, o yargılamıyor. Siz yargılıyorsunuz.
Ablacığım Kur'an'ı okumasında problem değil. Siyaseti, dini siyasete alet etmesi problem.
Bak kardeşim, burası yüzde doksan bir Müslüman ülkesi. Burada herkes yaşıyor, rahat yaşıyor, huzurlu yaşıyor.
Abla bir şey sorabilir miyim? Ablacığım bir şey sorabilir miyim?
Ama karıştırmayın ortalıkları lütfen.
Karıştırmıyoruz güzel ablacığım
Abla bir şey sor.
Buyur söyle.
ya.
Öcalan'ı kim çıkarıyor abla?
Öcalan'ı ondan öncekiler de çıkarıyordu.
E çıktı mı?
Adam şu anda terörü sıfıra indirdi, sıfıra.
Nasıl indirdi?
İndirdi, bundan yirmi üç sene önce her gün şehit veriyordu ülke. Benim oğlum, benim oğlum sivil askerdi, şeye sürülüyordu.
Veriyorduk, gömüyorduk değil mi? Şu an çıkartıyor.
Çatışmaya sürülüyordu.
Ya benim o kadar arkadaşım hepsi şehit oldu. Niye oldular?
Niye oldular?
Neden oldu? Bu vatan için.
E bu vatan için ise kim senin vatanını bozdu?
Bu anlaşma, bu anlaşma yapılabiliyordu. En başta niye yapılmadı o zaman?
Yap, yapaydınız o zaman kardeşim.
Ben niye yapıyorum?
yirmi üç sene önce bu vardı.
Başımdaki yapacak da.
Bundan öncekiler de neydi? Ne yaşadınız siz?
Ablacığım
Ne yaşadık?
Ha?
diyordu ki dinler misin, ben bir sorabilir miyim?
Ya yoksulluk vardı, ırk vardı, namus vardı, şeref vardı.
Dinliyorum. Gaz kuyruğuna giriyorduk, su kuyruğuna giriyorduk, ekmek kuyruğuna giriyorduk.
Şu an kimse bir şey kalmadı ki ya.
Şimdi de giriyorsun, şimdi de giriyorsun.
Benim annem S S K'ya gidiyordu, geceden gidiyordu, geceden, geceden gidiyordu.
Şimdi de giriyorsun, şimdi de giriyorsun.
Abla bir soruyu ben merak ettim.
Girmiyorum.
Cevap verir misin bana lütfen?
Sana niye cevap vereyim?
Öcalan'ı, Öcalan'ı kim çıkartıyor?
Sana mı vereyim, ona mı vereyim? Sana niye cevap vereyim?
Yok sen bana söyle. Öcalan'ı kim çıkartıyor?
Çıktı mı ki Öcalan?
Çıkaracak.
Çıkarsa o zaman konuş.
Ablacığım Diyorlardı ki, tabii yok bana ver o zaman, bir dakika bana versin.
Sana niye cevap vereyim ki?
Bana bakar mısın ablacığım? Şimdi C H P gelirse Öcalan'ı çıkaracak diyorlardı sizinkiler.
Ha, bizimkiler sizinkiler diye bir şey yok burada.
E, ama öyle diyor sizinkiler, bize siz biz diyorlar.
Hayır, bizimkiler sizinkiler diye değil.
O yüzden.
Şu anda ülkeyi kim yönetiyorsa, iyi yönetiyorsa o benimki.
İyi mi yönetiyor?
Akı karası yok bu işin.
Ablacığım iyi mi yönetiyor?
Hayır, akı karası yok bu işin.
Tamam, iyi mi yönetiyor?
Şu anda iyi, tamam, her ülkede bu kriz var, her ülkede bu ekonomik sorun var.
Her ülkede.
Ama siz bunu daha çok deşifre ediyorsunuz.
Ablacığım bir şey, bir şey yapmıyorum. Bak az önce gençlerle röportaj yaptım. Kime sordu?
Gençler bunu bilemez.
Bak bir dakika.
Sen bunu yaşlılara soracaksın.
Dinler misin güzel ablacığım?
Gençler ekmek kuyruğuna girmedi, gençler gidip askerde şehit düşmedi, gençler hiçbir şeyin kuyruğuna girmedi.
Niye düşmedi ya? Gençler gidip askerlik yapıyor ablacığım.
Tamam bak konu yine aynı yere geliyor. Şehit düştüler. Ne için düştüler?
Şehitle alakası yok, hiçbir şeyin kuyruğuna girdin mi?
Tamam biz kardeşlerimiz ya gaz kuyruğunu geç, ben onlara değilim.
Sen tüp kuyruğuna girdin mi? Gaz kuyruğuna girdin mi? Hastane kuyruğuna girdin mi? Oğlum yolumuz yoktu, yolumuz.
Vatanı satıyorlar, vatanı. Vatanı sattılar.
Siz sattınız, o değil.
Kim sat?
Baştakiler değil, sizler.
Öcalan'ı ben mi çıkartıyorum?
Çıkmadı, çıksın sonra konuş.
Çıkacak ya, anlaşmasını yaptı ya adam.
Hala bir çıkarsın da görelim.
Bak bak genç de diyor bak. Bak genç de diyor bak.
Sorar mısın abla sana?
O
Ablacığım bak genç sana bir şey sormak istiyor.
Abla sana sana bir soru soracağım.
bana soru sorma çocuğum, bana soruyu soranı muhatap.
Tamam ben abi sana sorayım, sen de teyzeye yönlendir.
Ne?
Ülkenin geleceği e, yaşlar mı yoksa gençler mi? Yani gençler gençler.
Ha, gençlerin şu anda kafası havada.
Duydun mu? He öyle mi? Sizin kafa, bizim kafa yaşlıların kafası.
Şu anda kaşların havası.
C H P bütün milleti kandırdı. Bütün gençleri kandırdı.
Evet.
Ablacığım ülkeyi C H P yönetmiyor.
Ne olursa olsun ama sonuçta alacak ya.
Bak gülüm bak.
Ama sana şöyle bir şey söyleyeyim. Dinimizde siyasete giren Kur'an-ı Kerim'i siyasete buluş, bu, e, bulaştıramaz. Yani Kur'an dediğin, Kur'an dediğin, Kur'an dediğin camide okunur, evde okunur.
Kur'an'a alet et, dini alet etmesin diyorsun.
Sen Kur'an'ı siyasete karıştırırsan e, İslam'ın reklamını yapmış olursun.
Anladım. Teşekkür ederim abi.
Cahil insan. Sen yaşına başına bakmıyorsun, özgür değilmiş.
Ablacığım bana bak. Bana bana bana, bana bak ablacığım bana bak.
Sana bakıyorum.
Tamam bana <laughs> sakin ol, sinirlenme ya. Niye sinirleniyorsun?
Bu ülke neler verdi?
Ablacığım bak bu ülke neler verdi, hepimiz bedel ödedik, ödüyoruz, ödemeye devam ediyoruz. yirmi üç yıldır Sayın Erdoğan yönetiyor. Doğru mu?
Evet, yönetiyor.
Yönetiyor. Ülkemizin bugün geldiği durumdan memnun musun diye soruyorum ben.
Vallahi
Memnunum, hiç
Tamam.
biz değiliz.
şüphesiz memnunum.
He bak bak.
Biz memnun değiliz abla.
Oğlum sen işte
Abla keşke biz yaşlı olsak, siz genç olsanız, siz konuşsanız.
ha, şu anda sizin şu an gençler çekmediği için, yaşamadığı için, Mersin'deki katliamları görmediği için,
Bu gençler niye memnun değil ablacığım? Niye memnun değil?
Biz görmedik. Bizim büyüklerimiz görmedi.
İmam hatiplerinin kapandığını görmediğin için, Kur'an kurslarının kapandığını görmediğin için, sen ibadetini yapamadığın için.
Abla bizim evimizde de yaşlı var. Abla ben İmam Hatipliyim. Bak ben İmam Hatipliyim.
Ha?
iki bin on beşte ben Van, ben Vanlıyım abi.
Ha?
iki bin on beşte benim okulumu neden yaktılar?
Kim yaptı?
ak Parti okuluydu. Niye yaktılar?
Niye kim yaptı?
Niye yaktılar? AK Parti okuluydu.
Kim yaptı?
Niye yaktılar?
Senin ülkeni teröristler bitirmişti, bitirmişti.
<laughs>
İyi de bitirmişti de ne
Sen sokağa
Abla
oldu ablacığım?
çıkamıyordun, çıkamıyordun.
bu abla bu şimdi teröristler teröristler Allah onların belasını versin. Bak ben Kürdüm. Böyle insanlar yüzünden insan içine çıkamaz olduk.
Adam ne diyor? Öcalan'ı çıkarıyor diyor.
Abi abi bak bak.
Seni söylüyor, beni söylemiyor.
E tamam öyle öyle çıkarmak istiyorlar.
O zaman halkının arkasındadır çocuğum.
Şimdi
Kürtlere terörist diyorlar.
Seninkiler şehit düştüler ama
Kürtlere terörist diyorlar ama
bak
karşıki adam kimi savunuyor?
unutmayın ki bu ülkenin yarısı da bu ülkenin yarısı da Kürt.
tek tek konuşun.
Kürtler de Türkler gibi askere gidiyor, vatandaşlığını yapıyor.
Ablacığım, ablacığım insan olabilmek önemli olan, insan olabiliyor muyuz?
Gurursuz insan, gururuna sahip çık.
İnsan.
Söyleyemiyor diyor Kürdüm diye.
Söyleyemiyor, kimse söyleyemiyordu. Arnavut Arnavut'um diyemiyordu.
Tayyip geldi, müzikleri serbest oldu.
Dinle, dinle, dinle.
Ahmet Kaya'yı sürgün ettiler Kürtçe müzik çıkaracağım diye.
Tayyip mi yaptı bunu? Tayyip mi yaptı?
Sen halkın arkasında dur önce çakal.
Ablacığım neyse sana sana bir şey anlatamayacağım abla ya.
Şu anda oturmuş terörist adam yapıyor.
Vallahi anlatamayacağım ya. Neyse.
Teyze sen
Ne?
ırkçıdır o.
Yok boş ver ya. Kendi görüşü abi.
Vallahi ırkçıdır. Baksana memleket zaten bu yüzden bozuluyor.
Ne? Anlamadım.
Memleket zaten bu yüzden bozulmuyor mu?
Anladım abicim. Teşekkür ederim.
Irkçılık var. Çok ırkçılık var.
Sen şimdi bizi çekiyorsun, ben de sana sorayım. <laughs> Beni çekiyor.
Tabii buyurun.
Şimdi aslında bugünkü sorumuz ne biliyor musun?
Evet.
Hep bizi eleştiriyorlar.
Evet.
Diyorlar ki hep olumsuz konuşuyorsunuz ya.
Evet.
Bir olumlu şeyler sorun ya. Var mı olumlu bir şey? Onu soruyorum ya.
Olumlu bir şey.
Var mı abicim ya? Bir söyle de bilelim ya.
Ya olumlu bir şey.
Senle bitireyim röportajı.
<laughs> Şimdi şöyle yapalım.
Çok düşündün ya.
Evet, düşünül, düşünmeden karar vermemek lazım. Şöyle, e, ekonomiyi değerlendirmek lazım. Ülkenin geldiği noktayı, kutuplaşmaları değerlendirmek lazım. Ona göre karar vermek lazım. Tabii iyi yaptığı şeyler var mı? Yol yaptı. Cebinden yapmadı ama yaptı.
Yapacak zaten görevi ya.
İşi o, görev o. Onu biliyoruz. E, şu anda diğer sıkıntıları da gidermelerini bekliyoruz. Biz terörle müzakereye de karşıyız. Devlet terörle mücadele eder, müzakere etmez. Ee, bunun da bilincindeyiz. Ee, bunu bu şekilde söylüyorum. Onun dışında ekonomide tabii kötüyüz. Yani e, bunu kalkıp da alkışlayacak halimiz yok. yirmi iki bin lira asgari ücret, ev kiraları on beş yirmi bin lira. Ee, bunları tabii ki tartışıyoruz ama çok fazla da kutuplaşmamak lazım. Arkadaşlar olayı ırkçı, ırkçılık, ırkçılık olarak yok, ırkçılık olarak işte değerlendirildiği zaman hoş yerlere gitmez.
Ama kutuplaşmamak lazım diyorsun ama kutuplaşmış vaziyetteyiz.
O da benim kardeşim, bu memleketin evladıdır. Biz bu yönden bakıyoruz.
Aynen öyle.
Ee, Allah herkese kolaylık versin. Ne diyeyim?
Teşekkür ederim.
Yani siyasi olarak bakmıyorum. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bakıyorum.
Bu ülke bizim hepimizin, hepimizin. Kürdü de, Lazı da, Çerkezi de hepimizin.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle hocam. Kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Yanında durabilirsin, bitiriyorum.
Tabii.
Arkadaşlar soru çok basitti. Hep bizi eleştiriyorsunuz ya. Ya niye hep olumsuzlukları soruyorsunuz diye. Bugün de iyi bir şey var mı diye sordum.
Evet, memur maaşlarına, taban aylıklara bin T L.
<laughs> Tamam.
<laughs> Olumlu. O da olumlu.
Buraya kadar teşekkür ederim.
<laughs>
Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.